Hadi anlat bana Seher. Yasin'e neler olduğunu, köydeki diğer kızlara ne olduğunu, Yavuz'un yıllarca nasıl istismara uğradığını anlat.
O dediklerini bilmem. Ne biliyorsam anlattım ben.
Öyle mi? O gün Yasin kaybolduğunda uyuyorum demiştin değil mi?
Evet.
Sana inanıyorum. Başka bir şey soracağım ama. Bana doğruyu söyle. Kaç yıldır uyuyorsun Seher? Neyin uykusu bu?
Nasıl?
Ben anlatayım sana nasıl. Sermet'in ilk kızı intihar etmiş. Sen de bilirsin, ben de bilirim o intiharın nasıl olduğunu. Kızın eline bir ip verirsin, as kendini dersin. Ya sen asacaksın kendini ya da küçük kardeşin seni vuracak. O zavallı kız küçük kardeşini korumak için kendini asar. Kaldır kafanı yüzüme bak. Gelelim Nergis'e. Rahmetli kızına. Güya merdivenden düşmüş ölmüş. Seher. Yasin. Nergis. İki evladın. Bu çocuklar hiç olmamış gibi. Sanki sen onları hiç doğurmamışsın gibi mi davranacaksın? Bu mu senin anneliğin?
Ben evlatlarımı canımdan çok...
Bana masal anlatma! Mezarlarına taş koymamışsınız ya! Hepsini açıp bakmak lazım. Kim, kim bilir kaç tanesini üst üste gömdünüz.
Benim diyecek başka bir şeyim yok.
Biliyor musun? Benim de yok.